Hem asgari ücretteki beklentileri konuşacağız hem de tabii ki bu sene bu dönemde sadece asgari ücreti değil EYT'yi de konuşuyoruz. EYT'ye de değineceğiz. Sayın Murat Bal stüdyomuzda bu sabah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Merve Hanım.
Teşekkür ederim. Artık yıl sonu gelirken hani bunu çok yoğun konuşmaya başladık. Evet. Muhtemelen işte asgari ücreti belki son 1-2 hafta daha konuşacağız. Sonra gündemden kalkacak. Belki EYT'yi bir süre daha konuşacağız. Şimdi rakam aslında biraz belirginleşiyor gibi. Burada hani bir son 2 haftadır 8 bin lira rakamı telaffuz edilmeye başlandı. Önceden bir %40 mı diyorduk ama biraz daha şu an beklentileri iyi. Dünkü açıklama önemli. Yani biz artık salı günü net bir rakam duyabilir miyiz?
Salı günü net bir rakam kesin değil ama ben olabileceğini düşünüyorum. Çünkü aslında toplantı çarşamba günüydü, salı gününe çekildi. Çarşamba günü de grup toplantısı var AK Parti'nin. Ben toplantıdan sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın grup toplantısında bu rakamı deklare edeceğini düşünüyorum şahsen. Daha öncesinde de bu rakamları konuşurken hep 8 bin liranın üzerinde olacağına dair sizinle de yayınlar yapmıştık. 8 bin liranın üzerinde olacağını düşünüyorum. Orada bir psikolojik bir sınır var. Bunun aşılacağını düşünüyorum ama tabii ne kadar üzerinde olur, ne olur bunu inşallah toplantıdan sonra öğreneceğiz.
Şimdi biz daha önce yani belki bir ay önce konuştuğumuzda işte %40 senaryosu üzerinden biraz daha net konuşuyorduk ama orada da 7700 yani bugünkü asgari ücretin üzerine %40 bir zam yapılırsa 7700 işte Türk İş Başkanı dedik ya biz açlık sınırıyla oturuyoruz bu sene masaya. Yani bizim oturduğumuz rakam 5500 lira değil dedi. Çok da buna bir itiraz yok. Çünkü enflasyon şartları malum, işte gıda fiyatları vesaire, sanıyorum bu haftaki toplantıda TÜİK de yani bir işçi en az bu kadar rakama geçinebilir diye bir rakam verecek.
Evet.
Dolayısıyla ne görebiliriz?
Şimdi %40'tan konuşuyorduk ama şöyle düşünün. Geçen senenin ikinci döneminde yapılan zamda aslında bir tam enflasyon oranında yapılmadı. Bir miktar altında yapıldı. Çok yüksek olmasına rağmen o zammın. Şimdi bu açıklanırken de Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir tabiri vardı orada, bir cümlesi vardı. İnşallah dedi bunu bir sonraki Ocak ayında belirleyeceğimiz asgari ücrette telafi ederiz diye söylemişti. Yani orada bir 15-16 puanlık bir fark vardı. Ben bu farkın biraz da üzerine refah payı eklenerek bu belirlenecek ücretin üstüne konacağını düşünüyorum. O yüzden burada TÜİK'in rakamları veyahut da işte zaten 7785 lirayla başladı bildiğiniz gibi Türk İş. Onun altında bir rakamı kabul etmeyeceğini söyledi. Bütün göstergeler aslında 8250'ler civarını gösteriyor şu anda.
250'lere çıkar mı?
Çıkabilir yani çıkabilir çünkü Bir de bildiğiniz gibi seçim yılındayız ve bunun da etkisinin de olacağını düşünüyorum. Yani bir miktarda halkın refahının artırılmasına yönelik bir hareketin geleceğini düşünüyorum.
Zaten yani matematiksel olarak baktığımızda mesela şimdi bir ikinci yarı enflasyonu, yani Ağustos'tan sonraya bakarsak işte Aralık'ta biraz düşmesi bekleniyor baz etkisiyle, geçen sene çok yüksek olduğu için. Aralık'ta biraz düşecek. Onun üzerine bir %20 refah payı gündemde. Onun üzerine işte sizin de dediğiniz gibi zaten Cumhurbaşkanı öyle demişti. Mesela bakan da dedi ki enflasyon tahribatı devam ediyor. Hani biz buna göre bir şey yapacağız. O zaman hani buradan sanki yeni yılın ilk döneminde olabilecek enflasyona karşı da sanki bir önlem alınacak gibi. O zaman zaten herhalde %50 gibi bir rakam olur mu diyorsunuz?
En az bunun olması gerektiğini de düşünüyorum açıkçası. Tabii burada işverene maliyeti de söz konusu. Biraz sonra konuşacağız. EYT'den gelen maliyetler de var işverenin sırtında. Bu maliyetleri bir şekilde işveren kısmını da razı etmek gerekiyor.
Ne yapmak lazım? Mesela şimdi geçen sene çok tabii bir revizyondu, işte devrim dersiniz, ne derseniz artık adına. Hani bir vergilerde uzun zamandır konuşulan işte asgari ücrette vergi olmasının bir karşılığı getirildi. Bunun bir de tabii özel sektöre de yansıması oldu. Yani normal bir çalışanın da asgari ücrete kadar olan vergisinden vazgeçildi vesaire. Bu sene ne yapılabilir?
Ya bu sene de şimdi zaten bir iki konuda aslında düzenleme var. EYT kapsamındaki tekrar çalışmaya devam edecek olan sosyal güvenlik primini, destekleme primini ödenecek olan kişilerde o primlerde normal prime eşitlemekle alakalı bir çalışma var. Ama onun haricinde bütün tabloya baktığımızda bütçeyi de çok zorlayacak işverene böyle bir teşvikler bu sene çok beklemiyorum açıkçası. Çünkü zaten bütçenin üzerine EYT gibi bir yük gelecek. Dolayısıyla tekrar orada bir iyileştirmenin çok da mümkün olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sosyal güvenlik primleri bu şekilde devam eder diye düşünüyorum.
Ben tabii özel sektörü de sormak istiyorum. Çünkü genelde insanlar diyorlar ki evet asgari ücreti konuşuyorsunuz ama hani burada bir asgari ücretteki zam da bizim için bir gösterge. Evet. Genelde geçen sene de tabii bu enflasyon ortamında biraz daha yakından gördük. İşverenler asgari ücreti de baz aldılar. Yani devlet bu kadar zam yapıyorsa evet, o zaman ben de bunun, zaten devlet de bunu söylüyor. Yani ben bunu bu kadar yapıyorsam sen de bunun altında zam yapmamalısın. Bu da tabii özel sektör özelinde de bir gösterge olduğu için hani orada ne beklenebilir? Çünkü asgari ücret dediğiniz şey işte emekli maaşları, mesela emekliler çok bekliyor acaba ne olur diye. İşsizlik maaşları, her şeyi etkiliyor.
Her şeyi etkiliyor. Şöyle yıllara baktığımızda dolar üzerinden düşündüğümüzde asgari ücret aslında 2016'lara kadar 400 dolarlar seviyesindeydi. Ondan sonrasında işte bu Türkiye üzerindeki ekonomik olarak oluşturulan bir baskıyla doların vesaire bu artması bizim asgari ücretlerimizi 350 dolar seviyesinin altına indirdi. Şimdi tekrar bu 8000'in üzeri rakamlar 400 doların üzerine çıkaracak şekilde olacak.
Tabii enflasyonun da ilk çeyrekte, ikinci çeyrekte 2023 yılında eğer kontrol altına alınabilirse 400 dolarlar civarında kalabilir diye düşünüyorum enflasyonun.
Artmaması halinde.
Aşmaması halinde tabii ki. Özel sektöre de gelince özel sektörde asgari ücrette aslında sizin de dediğiniz gibi devlet ben bunu yaptım, sizin de bunu örnek almanızı istiyorum diyor aslında. Burada özel sektör çalışanları da dört gözle bunu bekliyorlar. Çok öncesinde Türkiye'de emekli maaşıyla asgari ücret aslında çok birbirine yakındı. Bu dönemde o marj biraz açıldı. Yani emekli maaşlarının en düşük kısmı biraz aşağıda kaldı. Bu EYT'den de sonra belki önümüzdeki sene o konuda da iyileştirmelerin yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü emekli maaşları da asgari ücrete oranla çok düşük kaldı. Bu konuda da bir o kesimi de mutlu edecek bir düzenlemenin yapılacağını düşünüyorum.
Dolayısıyla biz de artık salı günü bir rakam duyacağız diyorsunuz. Bu hafta öğrenir miyiz?
Yani salı günü değil ama çarşamba günü duyabiliriz.
Peki. Direkt Cumhurbaşkanı'ndan diyorsunuz.
Yani grup toplantısında bekliyorum ben açıkçası.
Öyle mi peki? Bakalım göreceğiz. Genelde çünkü hani üçüncü toplantılarda da hep bir uzlaşı çıkmaz. İşte o aralığın son haftasına kalır ya her sene takip ettiğimiz takvimde.
Evet.
Ama tabii bu sene biraz daha durum farklı. Bilmiyorum hani siz ne görüyorsunuz ama ben işveren kanadından da masada çok bir itiraz görmüyorum.
Ya işveren kanadı aslında o da farkında. Yani o da %30'da 35'le oturdu masaya. Yani o da çok düşük rakamlarla %15 zam yaparım diye çıkmadı.
Mümkün değil.
Yani aslında o da farkında.
Mümkün değil. Evet.
O da bu bakın çalışanlarınızı memnun edemezseniz onlar da sizi memnun edemezler.
Doğru.
Mutlaka işveren de sadece paraya odaklanmaktan ziyade orada gelirin dağıtılmasını da örnek almalı. Ve toplam Türkiye'de işçi maliyetlerinin asıl fiyatlara oranı %5 ila 15 arasında değişir. Yani çok büyük etkileri yok aslında. Bu gerçekten yapılan araştırmalar net bu rakamı veriyor. Eğer emek yoğunsa işte %15, sermaye yoğun bir üretim varsa %5'tir bunun karşılığı.
Evet.
Dolayısıyla hani işverenin de burada elini taşın altına sokması zaten gerekiyor.
Koyması lazım, artık öyle zamanlardayız.